Merhaba sevgili mahalle halkımız. Sizinle yeni bir ürünü paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yaklaşık 3 haftadır hocamla birlikte çalışıyoruz ve çok başarılı bir sonuç elde ettik. Artık çocuklarımız yazılılardan korkmayacak. Sözlülerde çok daha başarılı olacaklar. Derslerini çalışmaktansa hiç çekinmeyecekler. Aslında canları bile sıkılmayacak. Hatta ders çalışmayı oyun gibi görecekler. Allah Allah, böyle bir şey nasıl olabilir ki Mirket Bey? Hani küçükken annelerimiz bize okunmuş pirinç verirlerdi. Hatırlarsınız. İşte fikrimiz oradan ortaya çıktı. Bir gün hocamla birlikte konuşurken çocuklar için bir şurup icat etsek dedik. Balık yağı mı yani Mirket? Hayır hayır, balık yağı değil. Bunun içeriğinde beyni destekleyen, zekayı geliştiren çok güzel formüller var. Her gün bir kaşık eğer bu şuruptan içerlerse derslerini çok iyi anlayan, çok daha başarılı ve çok daha zeki çocuklar olacaklar. Bu nasıl gerçekleşecek peki Mirket Bey? Tam olarak anlamadık da. İsterseniz bunları cevaplamaya da hocam devam etsin. Teşekkür ederim Mirket Bey. Biliyorsunuz ben okulda fizik öğretmeniyim. Çocuklara ders anlatırken uyuyanlar mı dersiniz, burnunu karıştıranlar mı dersiniz, kulağını tıkayanlar mı dersiniz? Her çeşit öğrenci var. Biz de bir gün Mirket Bey'le konuşurken düşündük, taşındık ve böyle bir şey icat etmeye karar verdik. Her gün bu şuruptan içen öğrenciler artık derslerini istekli olarak yapacaklar. Çünkü zaten ezberleri kuvvetlenecek. Canan düşünsene, ben de artık okul birincisi olabilirim yani. Günde bir kaşık şurup ne olacak ki? Evet Şakir, ama unutma bunlar sonuçta birer takviye. Sonuçta ders çalışacak olan yine sensin. Tabii canım, orasını anladım ama ezberi kuvvetlendiriyormuş baksana. Ay inşallah annemler birkaç şişe alırlar. Çalışmalarımızı bitirdik ve artık satışa sunuyoruz arkadaşlar. İlk olarak kendi mahallemizden başlayalım dedik. Aslında bir fabrikayla da anlaştık. Onlarla da seri üretime geçeceğiz. Ama ilk şişelerimizi mahalleye ücretsiz olarak hediye ediyoruz. Pardon Mirket, aç kaldığımızda içsek acaba karnımızda doyurur mu? Hayır tabii ki Necati, bu astronotların kullandığı yemek tabletlerinden değil. Zekayı geliştiren, besleyen, ezberi kuvvetlendiren bir şurup. O zaman benim almama gerek yok değil mi Mirket? Niye Necati? Senin zekaya ihtiyacın yok mu yani? Kadriye. Kendi söylüyor Remzi. Ay tamam tamam, sen zahmet etme. Ben bir şişe sana hediye olarak alacağım zaten. Teşekkür ederim. Remzi duydun mu? Kadriye bana hediye alıyormuş. Yuppi yaşasın. Ama içeceksin Necati. İçerim içerim. Azıcık da olsa karnıma bir şeyler girer. Heh, aferin oğlum sana. Ders mi çalışıyorsun bakayım? Evet anne evet. Hakikaten Mirket amcanın dediği kadar varmış. Bir kaşık şurup içtim. Bir saattir ders çalışıyorum. Bana mısın demedi. Bir saat daha çalışabilirim yani. Ay Şakir, seninle gurur duyuyorum. Hadi sana iyi çalışmalar. Ben meşgul etmeyeyim.
Bir dakika ya, ben bir kaşık içeceğim ama 2 kaşık hatta 3 kaşık içsem ondan sonra da etkisi 3 kat fazla olmaz mı? Bence süper olur ya. Ama kimseye söylemeyeyim. Söylersem sonra herkese yayılır. Bu sefer herkes başarılı olur. Herkes başarılı olunca da ben de başarılı olurum. Ama aynı seviyede oluruz. Benim herkesten daha başarılı olmam lazım. Hemen gideyim bir tane kaşık alayım. Evet çocuklar, söyleyin bakalım. Şekerin çayın içinde erimesine fizikte ne ad verilir? Ben biliyorum hocam. Şeker çayın içerisinde atılınca erir. Bu olayın ismi fizikte çözünürlüktür. Aferin Şakir sana. Süpersin. Şurubundan içiyorsun değil mi her gün? Evet hocam, evet, içmez mi? Saati saatine hem de. Ayrıca da her gün tam 2 saat ders çalışıyorum hocam. Bu sene tüm belgeleri ben toplayacağım. Canan'a bırakmayacağım. Ay anneme söyledim alacağım alacağım dedi. Ama hala Mirket amcaya uğramamış. Hem de ücretsiz dağıtıyormuş biliyor musun? Peki çocuklar, zil çaldı. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şakir ya, bu şurup sanki sana fazla etki ediyor gibi. Canan çalışıyoruz herhalde. Ne bileyim, ben de içiyorum ama senin kadar atak olamadım yani. Sen zaten çalışkan olduğun için Canan, etkisi fazla olmasa da olur, değil mi yani? Ben kantine iniyorum. Tost istiyor musun? Şakir, gene mi ders çalışıyorsun? Ay tahtımı elimden alacağım vallahi ha. Sen o tahtı eskittin zaten. İzin ver de biraz da biz alalım yani. Dersimi bölüyorsun Canan. Ay inanmıyorum Şakir. Bugünleri de mi görecektim? Bir dakika, bir dakika. Hazır ortalık sessizken şuradan 2-3 kaşık daha içeyim. Bu sene tüm belgeler benim olacak. Eyvah! Ne oluyor böyle ya? Bir tane gözlüklü, iki tane de normal Şakir kafası oldu. Ne yapacağım şimdi ben? Ya birazdan annem gelirse? Ne diyeceğim onlara? Şakir, ne oluyor burada böyle? Canan, bilmem ki nasıl söylesem. Ben o şuruptan 2-3 kaşık içiyordum da. Sonunda böyle bir şeyler oldu işte. Şakir sen ne yaptın? Bence hemen Mirket amcaya gidelim. Bir dakika, bir dakika. Ya da hologramını çağıralım. Mirket amca hologram. Acil buraya gelmen gerekiyor. Efendim çocuklar? Çok acil değilse lütfen. Şakir, buranın hali ne böyle? Ne yaptın sen bakayım? Çabuk itiraf et. Mirket amca, hani senin verdiğin şurup var ya. İşte ben ondan dayanamadım. 2-3 kaşık içtim. Ve defterlerimin, kalemlerimin yerini Şakir kafaları aldı. Hatta bir tanesi de gözlüklü. Fark ettiniz mi? Aslında çok da fena olmamışım. Gözlük mü taksam acaba? Ah Şakira, sen bilmez misin? Reçeteler yazıldığı gibi kullanılmazsa mutlaka yan etki yapar.
Ne yapayım Mirket amca? Bu sene de başarı belgesini, örnek öğrenci belgesini, takdir belgesini hepsini almak istedim, hepsini. Bir seferde ben Canan'ın önüne geçmek istedim. Evladım zaten biz ona göre üretmiştik şurubu. Sadece günde bir kaşık içmen yeterliydi. Neyse neyse, durumu hemen halletmemiz gerekiyor. Kadriye evde yok herhalde. Yok Mirket amca. Şakir, çabuk şurubu getir bana. İşte Mirket amca burada. Kanaatimce kalan şurubu Şakir'in baştan aşağı döktüğümüz zaman her şey normale dönecek. Kadriye ile Remzi gelmeden bu işi halletmemiz lazım. Yoksa bana da çok kızacaklar. Şakir, gözlüklü Şakir'e son kez bakabilirsin. Evet, işte budur. Bazen kendimle gurur duyuyorum çocuklar. Formülün ters tepeceğini ve her şeyin normale döneceğini biliyordum. Başka maruzatınız yoksa benim artık gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Şakir, gözlük gözünde kalmış. He, bu da sana ders olsun işte. Belki bundan sonra her şeyi usulüne göre kullanırsın. Ben derse geç kalıyorum. Geçmiş olsun. Şurupları da bitirdik. Benim şimdi ders çalışmam gerekiyor ama hiç canım istemiyor. Ne yapacağım şimdi? Üf! Acaba Canan'da var mıdır? Canan!